<laughs> Hiç kimse, hiç kimse engel olamayacak cemaatle buluşmama. Gerekirse bu akşam camide yatacağım. Sabahleyin sevgili mümin kardeşlerimle buluşacağım.
Kim var orada?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe estağfurullah.
Meczup Hoca.
Meczup hoca sensin. Asıl o kara sakallı meczup. Ben bu caminin gerçek imamıyım. İmamım ben. Anlamıyor musunuz?
Hocama sahtekar diyemezsin. Sensin sahtekar.
Tukan.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Ve aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Geçerken öyle kulak misafiri oldum. Hicabi, ha bu Azmi hocam bu caminin gerçek hocasıdır.
Şükürler olsun ya Rabbim. Nihayet bu mahallede beni tanıyan, bana inanan bir muhterem çıktı. Allah razı olsun senden muhterem.
Estağfurullah hocam. Gerçeği söylüyorum da.
Cevher abi. Meczup bu, gariban. İdare et.
Bak hala meczup.
Sakin ol hocam. Ulan sen Ziya Hoca'nın gerçek hoca olduğunu nereden biliyorsun? Ha? Madem gerçek hoca, o zaman niye senin sevap işlemene, hayır işi yapmana engel oluyor?
Vay. Dur bakalım daha neler çıkacak neler. He, iyi, iyi.
Sayın hocam, şimdi Hicabi kardeşimin dayısından kalan bir arsa var. Çocuk sevap işlemek istiyor, hayır hasenet işi istiyor, engel oluyor hoca.
Bak şimdi, bir kere gerçek hoca olmuş olsa böyle hayır hasenat işlerine kalkıp da insan engel olur mu ya? Aksine teşvik etmek lazım. Değil mi ya?
Hay ağzını öpeyim hocam ya, ne güzel söyledin ya. Hocam, eğer kalacak yerin yoksa ben yalnızım biliyor musun? Bu akşam ben de misafir ol, seni ağırlayayım ha. Hem bu Hicabi kardeşimin arsa işlerini, hayır hasenat işlerini konuşuruz. Allah nasip ederse de sabah gelir cemaatine kavuşursun.
Ya ne bileyim, bilmem ki.
İyi olur hocam ya, kırma beni ya.
Ya rahatsız etmiş olmayayım.
Yok estağfurullah hocam. Buyur gidelim. Sana yumurta da kırarım aslan.
İyi o zaman.
Buyur.
Hadi sucuğu da benden olsun.
<laughs> Olsun olsun.
Git git, soğuk, üşürsün.
Hoşça kal iyi olur. Buyur.
Ya ben bu mahallede bir tane akıllı adama rastlamadım kardeşim. Yani birisi çıkmış sahtekar bir hoca.
He.
Allah'ım bunların ikisi de meczup. Sen evsizlere yardım et ya Rabbi.
Hocam bir bekleyin. Hocam bir soru soracağım.
Buyur sor Hicabi.
Hocam burçlara inanmak caiz midir hocam?
Hayırdır Hicabi, sen ne burcusun?
Bilmiyorum ki hocam. Burcum ne ki benim?
Ya oğlum ne zaman doğdun?
Ha hocam nineciğim anlatırdı. Böyle ekinler falan boy vermiş.
Ya Hicabi tarih ver oğlum.
Böyle 10 Mart hocam.
Tamam, sen balık burcusun.
Ne balığı hocam?
Ya oğlum balık burcu yani, balık burcusun sen.
Nasıl bir burçtur hocam balık burcu?
İyi bir burçtur Hicabi, böyle saftır yani, temizdir balık burcu insanları.
Saf derken hocam?
Yani yavrum yüreği açık yani, bir fitne fesat bir şey düşünmez. İyi insanlardır.
Anladım hocam. Allah razı olsun.
Evet.
Hocam sizin burcunuz nedir?
Koç.
Koç nasıl bir burç hocam?
Vallahi Hicabi koç çapkındır mesela. Karı kız peşinde koşar, midesine düşkündür. Bir de gezmeyi çok sever. Özgürlüğüne düşkündür yani. Öyle bir yerde bağlı kalamaz.
Hocam siz çapkın bir insan mısınız?
<clears throat> O nasıl soru ya? Ben hocayım oğlum.
Ha özür dilerim hocam. Yani siz hani çapkın bir burç dediniz ya koç için.
Ha işte o yüzden Hicabi burçlara öyle çok inanmaya da gerek yok. Şimdi gezegenlerin işi gücü yok da bizim gibi bir çarelerin kaderlerini mi belirlesinler? Gezegen dediğin işte güneşin etrafında döner. O da yüce yaradan öyle istedi diye yani.
Ne güzel açıkladınız hocam. Bir soru daha var. Beynimi sıkıştırıyor hocam.
Hicabi vallahi o soru beynini sıkıştırmaya biraz devam etsin oğlum. Benim acelem var. Hastaneye gitmem lazım. Zehra'nın dedesi taburcu olacak bugün, tamam mı?
Hocam çok geçmiş olsun. Sağ olun.
Sağ ol evladım. Hadi görüşürüz.
Tamam. Beynimi biraz sıkıştırsın öyle sorarım.